Ee, içinde bulunduğumuz müessesenin duayen isimlerinden, taşıyıcı kolonlarından bir büyüğümüzün vefat haberi. Ee, emri ilahiye tabii ki imanımız sonsuz ama gönlümüzü acıtan bir haber var. Rasim Özdenören hocamız Hakk'a yürüdü. Allah makamını âli etsin. Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'in bilinçlenmesi, bilinçlenmesi noktasındaki hizmetlerini inşallah kat be kat artırmasına vesile etsin diye niyaz ederek başlamak istiyorum. Eskiye dayanan ciddi bir hukukları olduğu için Sayın Başkanımız Ahmet Köseoğlu mutlaka birkaç kelam etmek isteyeceklerdir. Başkanım buyurunuz.
Tamam. Tamam. Selamun Aleyküm. Bu seçkin hazirunu saygıyla selamlıyorum. Evet, kıymetli Hafız Ahmet Çalışır ağabeyimizin de buyurduğu gibi biraz hüzünlüyüz. Ee, çok sevdiğimiz büyüğümüz, ağabeyimiz Rasim Özdenören'i bugün Hakk'a yolcu etmek üzere, ebediyete vasıl olmak üzere ruhunu teslim etti hakkımıza. Dolayısıyla kendisine rahmet diliyoruz. Yarın bir değişiklik olmaz ise Eyüp Sultan'dan da cenazesi kaldırılacağını yakınındaki arkadaşlardan öğrendik, duyurdular. Biz en son kendisiyle iki bin yirmi iki yılı programları içinde biraz da hissi kablel vuku mu denir buna? Bunu da hissederek nefes darlığı, koah ciddi derecede onu rahatsız ediyordu. Bunu da bilerek kendisini zorladık, istirham ettik, nazlandık. Bu yıl sizinle bir program yapalım diye. Ve biz yanılmıyorsam Nisan ayındaydı. Manolya Gürocak Hanım kendisi başındaydı. Sonra Nisan ayının yirmi yedisi olabilir, yirmi üç Nisan olabilir. Düzeltiyorum, yirmi üç Nisan'da kendisiyle bir program yaptık. Orada da yayın öncesinde arkadaşlarımız belki görememiş olabilir ama biz yayına geçmeden de o ekranı gördüğümüz için koah olduğu için e, nefes aldığı cihazları çıkararak bir sekiz dakika falan konuşabildi. O bizim için bir lütuftu. Belki de uzunca konuştuğu son programdı Yazarlar Birliği Konya Şubesi'nin. Kendisiyle biz iki bin iki yılında kendisinin biraz da talimatları üzere Belki de Türkiye'de o hacimli, o zamanda ilk defa olmak üzere öykü sempozyumu yaptık. Öykü Günleri diye, Konya Öykü Günleri. Yine bendeniz baş hizmetçiydim Yazarlar Birliği'nde o zaman da. Sonra bir ara verdik, sonra tekrar gelmiş olduk. Dolayısıyla bugün e, hüznümüz var ve fakat Türk Edebiyatı'na kendisinden önce giden altı güzel insan gibi onun da çok büyük bir hizmet etmesi gibi bir de mutluluğumuz, sevincimiz var. Öykü alanında ve düşünce alanında çok ciddi hizmetlerinin olduğunu biliyoruz. Bendeniz seksenli yıllarda kendisinden önce kitabıyla tanışmıştım. Müslümanca Düşünme Üzerine Denemeler. Bu kitap hakikaten Müslümanlar için çok önemliydi. Bir takım itikadi bilgileri ve Müslümanlığı, malumatı bilmek eyvallah. Ve fakat bunu bilgiyle, yeni modern bilgiyle de bu itikadi bilgileri meczetmek ve bir Müslümanca bakış açısı nasıl geliştirilebilir? Biraz da insanlar oradan öğrendi, Müslümanlar Türkiye'de. Nasıl bir bakış açısı geç, gerçekleştireceğimizi söylediler. Hatta hiç unutmuyorum, o kitabın girişindeydi herhalde. Ona da teberrüken bu cümleyi de kurmuş olayım. Ta o zamanlar şöyle bir şey hatırlıyorum. Yıllar önce okuduğum için. Şimdilerde Türkiye'de de bu kapitalist sistemin bazen acımasız e, döngüleri ticaretin içinde oluveriyor. Patatesi döktüler, soğanı döktüler diye. Onun orada bir narenciye ürünlerini, portakalları denize döküp fiyatları yükseltmeyle ilgili Amerika'daki olan bir hadisenin örneği var. Bunu biraz önceki söylediğim cümleden hareketle söylüyorum. Yani Müslümanca bakış açısını geliştirmek için bu tip şeyleri yetmişli seksenli yıllarda Rasim abi bizlere gösterdi, öğretti. Dolayısıyla kendisini tekrar tekrar Cenab-ı Rabbül Alemin'in rahmetine, merhametine tevdi ediyoruz, gönderiyoruz. Rabbim ona merhametiyle muamele etsin diye dua ediyoruz. Ve burada Ubeydullah Sezikli hocamız da mevsim itibariyle musikiyle uğraşıp e, sanatçı yönü de olduğu hasebiyle Temmuz-Ağustos'ta genelde sanatçıların izinli oldukları, memleketlerinden başka yerlerde biraz da istirahat ettikleri bir dönemde bizi, bu nezih topluluğu kırmayıp programımıza e, iştirak ettiği için, katıldığı için ve kendisinden de istifade edeceğiz.
Estağfurullah.
Kendisine teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz.
Eyvallah.
Doğrusu biz burada bir hizmetçiyiz. Biz de biz de elçiyiz. Hazreti Pir çağırıyor, Konevi çağırıyor, İbn Arabi çağırıyor.
Evet.
Biz de onlara elçilik ediyoruz gelen misafirlerimize.
Eyvallah.
Biz de e, dolayısıyla onlar adına hoş geldiniz de diyoruz.
Eyvallah.
E, Şimdi bu nezih toplulukla kıymetli Hafız Ahmet Çalışır ağabeyimin e, yöneticiliğinde e, yürüyecek programla sizi baş başa bırakıyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. E, buradaki Hazirun'un çok önemli edebiyatçılarımızın, yazarlarımızın, akademisyenlerimizin olduğunu da Ubeydullah Hocama buradan e, belirtiyorum.
Eyvallah.
Yani Konya'nın e, en müstesna topluluğu burada diyorum.
Eyvallah.
E, size de tekrar tekrar hoş geldiniz.
Dikkatli olmak lazım.
Eyvallah. Sefalar getir. Yok, siz alanınızda iyisiniz elhamdülillah.
Allah razı olsun. Estağfurullah.
Alanınızın dışına çıkarsanız orada dikkatli olun. <laughs> Oradan gelirsiniz. Peki bu da latife.
Eyvallah. Eyvallah.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Çok sağ ol. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz başkanım. Efendim, ayet-i kerimede buyuruluyor ki feselu ehle zikr. Bir meseleyi ehlinden sual ediniz. Dolayısıyla yapmış olduğumuz musiki noktasında e, bir duayen arkadaşımızla beraberiz. Meselenin ehli bir arkadaşımızla beraberiz. Programımızın başlığı Balkan İlahileri. Kanaat-ı acizanemce önemi şuradan gelmekte. Ecdadımız bir tarafı fethettiği zaman, fütühat olduğu zaman oraya Anadolu'dan Evladı Fatihan dediğimiz bir müesseseyi gönderiyor. Sadece fetihle iş bitmiyor. Oradaki bir çekirdeği kurgulamak, bir tohumu atmak, daha sonra o tohumun yeşermesini ve meyve vermesini beklemek gibi bir süreç var. Yani medeniyet böyle böyle oluşuyor. Çünkü gittiğiniz yerde medeniyetin varlığı yokluğu bizi ilgilendirmiyor, var mıdır yok mudur. Zaten dünya tarihine baktığınız zaman kaç tane medeniyet olduğunu sayamıyoruz bile. Yani işte bir elin parmağını geçmiyor. Diyoruz ki paganlar, İnkalar, Pers, işte Roma, bir de İslam medeniyeti var yani. Hadi bir daha say dediğiniz zaman zorlanıyoruz aklımıza getirmekte. Dolayısıyla evladı Fatiha'nın oraya yerleşip de bir attığı tohumdan sonra oluşmuş bir medeniyetin aslında bugün tezahürünü hocam bize lütfedecekler.
Evet. Aynen.
Ben hocamızı biliyorsunuzdur, kat'i surette bakmışsınızdır özgeçmişine ama programın trafiği yerine gelsin diye buradan üç beş kelam ile tanıtmak istiyorum. Kendisi yetmiş dört doğumlu. Çorum doğumlu. Oldukça kalabalık bir aileye mensup. Kaç kardeştiniz hocam?
Beş.
Beş tane kardeş var. Beşi bir yerde hepsi maşallah. Hepsinin ciddi ciddi hususiyetleri var. Peder beyleri de Çorum İlahiyat'tan efendim emekli oldu. Kıymetli bir akademisyen hocamız, ağabeyimiz, büyüğümüz. E, musiki ile ailenin ciddi bir ilişkisi var. Sadece Ubeydullah hocamla sınırlı değil ama profesyonel anlamda, kariyer anlamında biraz daha öne çıkmış.
Evet.
Biraz daha iyi artık ben e, kesrette kinaye olmaz açmıyorum. E, oldukça ciddi çalışmaları var. Biz de musiki noktasında e, İcra tarafı biraz daha diğer arkadaşlara nispetle az olan arkadaşlarımız akademiye intisap ederler. Böyle bir görüntü var. Öyle değil mi hocam? Yani o taraflarını akademik eğitimle tamamlamaya çalışırlar.
Evet, evet, evet.
Fakat Ubeydullah Sezikli'nin hususiyeti hem icra tarafı kuvvetli elhamdülillah, icra tarafıyla akademisyenlik tarafını birleştirmiş olmak gibi filan bir hususiyet kendisini zaten farklı bir tarafa çekmiş oluyor. Ee, öğrenim hayatı Bursa'da şekillenmeye başlamış. İlk orta ve lise eğitimi
Üniversite, hepsi.
İlahiyatta mı oradaydı hocam?
İlahiyat da Bursa'da.
Hep buraya bakmadan evet. Bursa Büyükşehir Belediye Konservatuarı'nda ilk musiki temellerini orada atmış. Erdinç Çelikkol diye bir hocamız vardı. Ondan da ciddi şekilde istifade etmişler kendileri.
Evet.
Tekke musikisi tavrı hafızlık müessesesinden yetişmemiş olmasına rağmen, yani müşahhas olarak hafız olmamasına rağmen hafızlık genelinden yetişmiş olması çok ciddi bir icra anlamında kıymet katıyor kendisine. Evet, bir insan hafız olmayabilir e, ama musiki noktasında hafızların çok ciddi bir artısı var. E, bu noksanlık demeye, evet hafızlık bir noksanlık mıdır?
Evet.
Noksanlık sayılabilir mi?
Evet.
Sayılabilir mi bilmiyorum ama hafız olmak çok ciddi bir artıdır. Noksanlık demeyelim. Hafız olmak çok ciddi bir artıdır. O noksanlığı bu şekilde kapatmış bir kardeşimiz, arkadaşımız kendileri. Recep Çamcı, Hafız Recep Çamcı hocamızdan efendim meşkettiler.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Neyzen, yine Konyalı bir neyzen olan Ömer Erdoğdular. İstanbul'da yıllardır babası baba mesleği kuyumculuk, Mehmet Ali Erdoğdular ağabeyimizin, büyüğümüzün oğlu Ömer Erdoğdular ağabeyimizden ney meşkederek musiki hayatını daha da ciddi anlamda şekillendirmeye başladı kendileri.
Evet.
Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden son dönem Tekke Musikisi'nin Tekke Musikisi isimli bitirme teziyle mezuniyet tamamlanmış oldu.
Evet. Oldu.
Aslında yeni başlamış oldu diyelim yani.
Aynen.
<laughs> Çünkü her bir baş, son yeni bir başlangıcın, değil mi?
Aynen. Orada bayağı bir şeyle röportaj yapmıştım o tez için. Yaşları o zaman işte yirmi sene, yirmi beş sene öncesi. Röportaj yaptıklarım da seksen yaşlarındaydı. Onlarla çok değişik o bitirme ödevi için şeyler bulmuştum. Yani tekkeler neden kapatıldı? İşte içinde yaşadığı bazı hatıralar.
Son dönem olunca zaten çok ciddi renkli bir hayat var.
Son dönem evet, evet. Çok, <laughs> çok.
Merdiven altına inme dönemleri.
Güzel bir tezdi yani. Şimdi siz söyleyince hatırladım da duruyor öylece yani.
Evet. Gazi Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde Türk Dil Musikisi Araştırma Görevlisi olarak meslek hayatına başladı kendisi. Yüksek lisansını iki bin yılında mı? iki bin kaç?
iki bin.
iki bin, tam olarak iki bin yılında Marmara Üniversitesi'nde e, tamamladıktan sonra efendim bitirme, şey, yüksek lisans eti Kırşehirli Nizamettin İbni Yusuf'un Risale-i Musiki adlı eseri.
iki bin. Evet. İlk Türkçe Musiki Risalesi o. Kırşehir.
Abdülkadir Meragi ve Camiül Elham doktora tezi.
O doktora tezi.
Evet.
Ee, efendim,
Onu şimdi yazma eserler tıpkı basım yapacak inşallah bu sene.
Camiül Elhan'ın kendisini.
Camiül Elhan.
Camiül Elhan Abdülkadir, Meragalı Abdülkadir'in hem musikiyle hem de musiki şinasla alakalı çok kapsamlı bir efendim kitabı. Zaten elimizde çok fazla yok. Bir Esatize Elhan var. Bir de Camiül Elhan var. Yani musiki şinaslarla alakalı.
Şey, Esatiz değil de Makasdül Elhan var. Makasdül Elhan var. Bir de Makasdül Elhan bunun özeti. Aslında bu da Camiül Elhan da onun kaybolan bir kitabı var. Kenzül Elhan. Bak Camiül Elhan da sürekli o Kenzül Elhan'a atıf yapıyor. Bunu orada anlattım, bunu orada anlattım ama o kitap yok.
Ortada yok.
Ben altı yedi ayda İran'da aradım bu kitabı. Ya gittim kaldım yani bunu bulmak için. Ama hiçbir yerde kitap yok. Tek nüshası vardır muhakkak bu kadar bahsettiğine göre de. O bulunursa musiki için çok değişik bir çağ, çığır açacağına kanaatim var benim ama var mı yok mu? Ha, acizane kanaatim bu kadar atıfta bulunmaz. Camiül Elhan içinde ben saymıştım. seksen beşin üstünde atıfta bulunuyor Kenzül Elhan'a. Hani olmayan bir kitabına bu kadar atıfta bulunamaz zaten. Var ama Camiül Elhan'ın en önemli özelliği, şair olanlar çok aramızda. Tabi müzik yazdığı kadar bir kısmı da bir cildi de edebiyat. Camiül Elhan'ın. Biz oraya hiç dokunamıyoruz. O bizi aşıyor çünkü. Müzikal kısmına bakıyoruz yani.
Ama böyle bir kitabın varlığı mutlak surette bir yerdedir. Bu geçenlerde burada İran asıllı bir kardeşimiz edebiyatta doktora yapıyor. Zehra İbrahimoğlu diye. İbrahim Şahidi çalışıyor.
Hı hı.
Ee, yani yine bulunamayan bir nüshasını Amerika'da bir kütüphanede buldu ve getirdi. Yani olmayan bir şey.
Vardır muhakkak. Ama benim tahminim biz yanlış yerde arıyoruz. O da doğru bir şey. Yani benim şu anda bu kitabı nerede aramam lazım? Fransa Bibliotek'te, İngiltere'de ya da Amerika'da aramam lazım. Ben gidip İran'da ararsam olmuyor yani. Burada hiç yok zaten. Suriye hakeza, Bağdat hakeza yok yani. Orada ararsak çıkabilir, evet.
Bill Garfias diye bir adamcağız vardı. Bill Clinton'ın danışmanıydı bu. Amerika başkanlarına danışmanlık yapan. Benim İstanbul'da kaldığım dönemlerde bizim topluluğa gelir giderdi, Necdet Yaşar Hoca'nın topluluğuna. Bizde olmayan eserlerin notalarını getirirdi. Yani bizim kütüphanemizde yok, arşivimizde yok. Amerika'da çok ciddi bir arşiv olduğunu biliyoruz Türk musikisiyle. Hatta Türk halk musikisiyle alakalı da çok ciddi bir arşiv olduğunu biliyoruz.
Ben şöyle söyleyeyim. Ee, kardeşim orada olduğu için ikisi beni bir kütüphaneye götürdüler. Ben de dedim ki hani burada Türk müziğiyle ilgili de bir şey var mı? Bir e, kitap falan bir bakayım. Oradaki görevliye sordu. Dedi o başka bir binada. Yani normal büyük kütüphaneden başka bir binaya gittik biz. Orası tamamen müzik kütüphanesi. Baştan sona kadar beş kat.
İşte Doğu müziğindeki en güçlü olana her birine bir kat ayırmışlar. İşte İran müziği, Amerika, e, Türkiye'nin müziği, ondan sonra Arap müziği, hep, her biri bir kat. Enteresan bir şekilde e, ben işte imamlara bir eğitim seti hazırlamıştım dokuz makamda. E, bir de onun kitabı var. Onu orada görünce şok oldum yani. Adam onu nasıl takip edip alıyor, oraya götürüyor. Orada nasıl bakıyor. Tabii o başka bir hikaye. Onu konuşursak bunu hiç anlatamayız.
Yani
Oryantalistlerin müzik konusunda yaptıkları çok acayip şeyler var. Şu anda yaşayan, bizim çok iyi müzikolog olarak tanıkladık, tanıttığımız insanların içinde de misyonerlik çok fazla yapan insanlar var. Ee, iyi ve arkadaş gibi durup ama satır arasında onları hep geçirenler sürekli. Ee, dolayısıyla onlar ayrı bir e, mevzu. Fakat adamlar bu işi takip ediyorlar, bakıyorlar. Hani dediğiniz gibi orada olabilir mi? Orada olabilir. Siz Fransa'da bugün bir tane yazma esere bakmaya gittiğinizde başınıza bir nöbetçi tutarlar. Elinde eldivenle tek tek çevirirler. Vallahi şaka söylemiyorum. Eğer ben Abdülkadir Meragi'nin Nur Osmaniye'deki Camiül Elhan'ın otuz altı kırk dördü çalmak isteseydim çok rahat çalardım yani. Çok hiç tık demeden götürürdüm yani kitabı. O kadar rahatız. Getiriyor, koyuyor da önüne, işte bakıyorsun, alıyorsun. Bir sayfası yok mesela. En güzel şekil olan sayfası var Camiül Elhan'da. O sayfayı yırtıp almışlar o nüshadan. Biz bakmıyoruz yani, bizim öyle bir şeylerimiz yok maalesef. Hala da yok. Dijitale geçtik de Allah'tan biraz kurtardık yani.
onun kılıfını da hazırlıyoruz. Çaldıysam miri malı, malı çaldım falan diyoruz. Yani. <laughs>
Eyvallah.
Efendim kendisinin birçok albümü var. yirmi yedi tane mi?
yirmi, yirmi yedi tane var herhalde.
yirmi yedi tane albümü var. Maşallah, barekallah diyelim. kırk bir kere maşallah diyelim. kırk bire bali olmuş olsun.
Eyvallah. <laughs> Estağfurullah.
Konya tabiriyle on barınağında on marifet olan bir arkadaşımız. Ben Deniz fazla sözü uzatmadan kendisine tekrar böyle bir daveti bizi kırmayarak geldiği için teşekkür ederek sözü kendisine bırakayım.
Estağfurullah.
Hocam buyurunuz lütfen.
Allah razı olsun. Ben de önce davetlerinden dolayı başta Ahmet abime, sonra Yazarlar Birliği'ne te- teşekkür ediyorum. Hakikaten enteresan bir zaman dilimi. Bir daha hayatımızda böyle bir zaman <laughs> dilimi olur mu bilmiyorum ama Temmuz'da. Ee, ama güzel oluyormuş, fena değil yani. Ee, şimdi biz Balkan İlahileri konuşmadan konuyla ilgili bizim Kültür Bakanlığı'na hazırladığımız bir beş dakikalık bir video var. Ee, o videoyu bir seyredelim bence. Biraz bize o fikir versin, sonra biz anlatalım neden Balkan'da bu ilahileri derlemek istiyoruz diye.
La malike fid dareyn illa hu. Hu, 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 hu,
Bizler aziz bir neslin torunlarıyız. Ses ve tel kudretiyle dünyaya hakim olan bir medeniyetin çocuklarıyız. İslam'ı sevgi ve merhamet üzerine yaymaya çalışan bir kültürün temsilcileriyiz. Bizler evladı Fatihanız. Osmanlı Devleti'nin yıkılmasından sonra Anadolu'da bile yok olmakla yüz yüze kalan dini eser kültürünü Balkanlarda saf, temiz ve duru haliyle bulduk. Balkan Müslümanlarının bu kültürü nasıl canlı bir şekilde yaşattığı sosyal bir gerçeklik olarak günümüze aktarılması çalışılmaya değer bir konudur. Komünizm döneminde Balkan Müslümanları kendi gelenek ve görenekleri içerisinde dini musikiyi toplayıcı bir unsur olarak kullanmışlardır.
Biraz sonra okuyacakları kırk beş elli tane ilahi Türkçe. Ama kendileri Türkçe bilmiyorlar. Acaba bir sorabilir misin? Yani bu nereden gelmiş?
Evet, bu Kosova'da zaten Kosova'nın en büyük özelliklerinden birisi e, Türkçe bilmedikleri halde Türkçe okuyorlar.
Evet, en büyük özelliklerinden birisi. Evet.
Tash ai piti po që shkeni mësu, do me thonë, Turqit. Tash ka rrjedh pika pare, ka rrjedh pi qëtujt, pi.
Geleneklerini komünizme rağmen sürdüren Balkan coğrafyası, bugün Osmanlı'yı kültürel açıdan en iyi temsil eden coğrafyalardandır. Mevlid-i Şerif'in dinlerine kastedildiğinde onları toplayıcı rolünü hep söyleye geldiler ve ondan hiç vazgeçmediler. Miraciyeler, salalar, salavatlar ve zikirlerin bu coğrafyada orijinallerine rastlayabilirsiniz. Hiç Türkçe bilmedikleri halde yüzlerce Türkçe ilahi okuyan insanlar, hala Allah'a muhabbetle, aşkla zikir çeken insanlar, okunan ezanlar ve camiler bunun en güzel ispatıdır. Abdest almadan ilahi okumayan bir neslin çocuklarıdır Balkanlar.
Balkanların ara sokaklarında bulunan tekkeler ve tekke kültürü aslında bir dinin de bölgede kalıcı olmasına sebep olmuştur. Osmanlı İmparatorluğu'nun sedeften doğan incileridir Saraybosna, Arnavutluk, Kosova, Makedonya, Yunanistan, Bulgaristan, Karadağ. Büyük devletlerin işidir kendi kültürlerini derlemek. Karşılarında Türkiye Cumhuriyeti'ni görünce sevinen, onları kendilerinden gören topraklar Balkanlar. Tekkelerinin duvarlarında Osmanlıca Yunus Emre'nin, Niyazi Mısri'nin, Eşrefoğlu Rumi'nin şiirlerinin yazılı olduğu yerdir Balkanlar.
Eşref oğlu Rumi bunda kalırsa.
İlahilere tarih yazarak dört yüz senedir ilahilerin nesilden nesile aktarıldığı yerdir Balkanlar. Osmanlı'nın Bektaşi, Nakşi, Kadiri, Rıfai, Sadi, Mevlevi tekke kültürünün hala yaşadığı yerdir Balkanlar.
Erşan më morri dhe lilikom emocione.
Büyük bir kültürün yazılı hale getirilmemiş olmasıysa acı bir gerçekken son yıllarda ortaya çıkan Büyük Türkiye bu kültürü kayıt altına almaya başlamıştır. Zaten kaybolan bir kültürü derlemek de büyük devletlerin işidir. Biraz sonra dinleyeceğiniz Balkan ilahileri işte bu derlemelerin sonucunda elde edilen bin iki yüz kırk ilahiden sadece birkaç tanesidir. Peygambere muhabbette sınır tanımayan bir ecdadın devamıdır Balkanlar. Kadiriler, Rıfailer, Sadiler, Nakşiler hep Allah'a ve Resulüne giden yolda birleştiler. Yapılan bu çalışmalar yok oluşun değil, şahlanışın ayak sesleridir.
Eyvallah. Eyvallah, sağ ol. Güzel, evet. Bu e, daha uzun versiyonunu seyretmek isterseniz de biz T R T Müziğe bunu e, on üç bölüm Balkan Sesleri diye o zaman için yani gezdiğimiz, onu yapalı biz dokuz sene oldu. dokuz sene öncesine gezdiğimiz bütün o tekkeleri falan, dokuz seneden sonra onun üç katı daha gezdik de ama oraya kadar olan çok fikir verici ve on üç bölüm o belgesel Ahmet abi. Onu seyretmek lazım aslında. Ee, şunun için seyretmek lazım. Biz neyiz? Kimiz? Ve ne yapıyoruz yani? Bunu anlamak için seyretmek lazım. Müzik için değil kesinlikle. Yani ilahi topluyoruz olarak değil de bir medeniyet nasıl bir hakimiyet kurmuş? Bunu ben aslında en sonunda çözdüm Ahmet abi. Şöyle kurmuşlar. Yani bir sac ayağı oluşturmuşlar. Onu da Kur'an'a patentli yapmışlar. Demişler ki bir şeyin medeniyet olması için önce tabii ki din lazım yani. Madem dini bir referansınız varsa bu dini oturtturmak için ilk önce insanların yiyip içebileceği, gezebileceği, dolaşabileceği, yardımcı olabilecekleri hanlar, hamamlar, alışveriş merkezleri, bedestenler, bunlar için bir vakıf müessesesi kurmuşlar. Bu gittiği her yerde işliyor zaten bu müessese.